Okay.
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the Uzi and show up and then they shot down. And my homies pull up on your block and make that thing go grata-ta-ta. Switch my way, came back in black and started saying recipes to Bon Scott.
Arkadaşlar selam. Şimdi yeni proje bahsetmiştim size en son videomda. Şimdi ona başladım. Gündüz farlarını aracın iki gündüz farını da söktüm şu an. Söktüğüm malzemeleri de tekrar size göstereceğim. Şimdi ufak ufak başlıyorum. Evet arkadaşlar, bakın söktüğüm T40 ile söktüm. Şöyle bir alet alırsanız gündüz farlarını çıkarmanız çok kolay oluyor. Şimdi şöyle göstereyim size. Ben 16 renk T10 ampulü şöyle gördüğünüz gibi zımba telini düzleyerek lehim yaptım artıya eksiye. Sonra da lehimlediğim yerleri silikonladım. Bu şekilde gördüğünüz gibi yuvalar burada. Yuvalar burada. Şimdi bunlara takacağız, toplayacağız. Birkaç kere söktak yapabilirim çünkü bunlar da artı eksi tutmadığı zaman yanmıyor. Muhtemelen bir seferde o tutturamayabiliriz. Bakalım. Deneyeceğiz, göreceğiz. Şu da kumandası. Bunlar da üzerinden çıkardığım, böyle gördüğünüz gibi arkasından koşuyorum. Ledler. Normal beyaz led ampuller. Bunlar çok işe yaramıyor arkadaşlar. Işık veriyor ama düşük ışık veriyor. Çok da faydalı bir şey değil. Dediğim gibi bakın. T40. Şu çok önemli. Bir de böyle küçük bir şey olması lazım. Bu bile büyük aslında da. Gene benim işimi gördü. Yuvaların diplerine bakın. Yuvaların dipleri sök tak sök tak yapa yapa <laughs> bayağı bir aşat olmuş. Şunları sökmek için şu arabanın tamponunu indirip farlarını söküyorlar arkadaşlar. Dünyanın parasını istiyorlar. Ampule ayrı bir dünya para istiyorlar. Söküp takmaya işçiliğe ayrı bir para istiyorlar. Şimdi ben yavaş yavaş topluyorum. Ondan sonra size de göstereceğim zaten neyi nasıl yaptığımı. Kademe kademe gideceğiz. İzleyip göreceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, bir tanesini yaptım. Şöyle kumandayı da alayım. Dediğim gibi sök tak yaptım. Şöyle görüyorsunuz. Artık renkli oldu. Şöyle kumandayla göstereyim size. Bakın rengi değiştirebiliyorum.
Yeşile çevirdim. Şöyle kırmızıya çevirdim. Mora çevirdim. Kırmızıya çakar şeklinde yaptım mesela. Kamerada çok net belli olmuyor ama şu an güzel bir ışık veriyor. Ben görebiliyorum bunu canlı canlı. Dediğim gibi şu anda bu şekilde istediğiniz renk yapabiliyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Gayet güzel oldu. Projem bu şekilde. Şöyle uzaklaştıkça vallahi canlı çok daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Kamerada çok belli olmuyor şu an ama canlı çok güzel gözüküyor. Şimdi devam ediyorum. Öbürünü de halledeyim. Ondan sonra komplesini göstereceğim size. Tekrar devam edelim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ben bunu taktığım zaman bakın şöyle etrafında boşluk kalıyor ve oynama yapıyor. Ben bunu dolduruyorum kenarını, karton koyuyorum etrafına oynamaması için. Onu da göstereyim hemen. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Kartonla etrafını dolduruyorum. Şimdi oynama olayı gene var ama çok az. Yani düşmeyecek kadar hafif oynuyor. Şimdi bunu da takalım. Güzel cüzleyip ona göre hepsini bir kontrol edelim baştan. Evet arkadaşlar, işlemi bitirdim. Gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde. Dediğim gibi ister çakar modeli, hangi renk hoşunuza gidiyorsa onu uygulayabiliyorsunuz. Şöyle. Gözde çok daha iyi gözüküyor. Böyle biraz zayıf gözüküyor kameradan. Işık ayarından dolayı. Vallahi arkadaşlar uğraştım ve yaptım. Görüntü bu. Bunu tabi bu parklarda da var. Ama parklarla gündüz lambalar aynı yanmadığı için ikisini de kırmızı yapabilirsiniz mesela. Ya dediğim gibi bir sürü rengi var burada. 16 renk var. Sarı yaparsınız. Nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Bakın bu da böyle. Tabi renkten renge fark ediyor. Bir de ışıktan fark ediyor. Şu an ben gözle çok iyi görüyorum ama size kamerada çok iyi yansımayabilir. Bakın sol taraf daha aydınlık gözüküyor. Bu taraf hiç gözükmüyor. Işık yansıması var.
Arkadaşlar proje buydu. Uyguladım. Gayet de güzel oldu. Siz de bunu yapabilirsiniz. Maliyeti 50-60 lira bunun. Bu ampuller biraz pahalı kumandalı olduğu için. Kendiniz yapabilir misiniz bilmiyorum ama şu an bunu elektrikçiye bu ampulleri alıp gitsem bu adamlar bunu tampon sökmeye kalkıyorlar falan. Ben size nasıl yapıldığını da gösterdim. Bakın kolumun haline. Çok zor bir yerde. Birazcık emek istiyor. Sabır istiyor. Hemen lap diye kolayca olan bir şey değil. Dediğim gibi bunu siz de yapabilirsiniz. Gayet de güzel oldu. En azından istediğiniz renk yakabiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Artık bir dahaki projede görüşürüz.
Evet, şimdi işi bitirdik. Egem'le keyif yapıyoruz bahçede. Artık takımı taklavatı toplayacağız. <laughs> Arabanın işi bitti. Çok güzel oldu. Gerçekten kamerada çok belli olmuyor. Kamera ışık yansımasından dolayı belli etmiyor ama çıplak gözle Ege nasıl? He, beğendin mi? Egem beğendiyse sıkıntı yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Okay. I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the Uzi and show up, and then they shot down. And my homies pull up on your block.
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah.